Her şeyi berbat ettim. Ailemi korumayı beceremedim.
Sen elinden geleni yaptın Cezayir. Ayağımıza taş değse yanımızdaydın. Hepimizin.
O zaman niye ailemin başına bunlar geliyor? Canan niye bu halde? Niye böyle bir acı çekiyor? Herkesi üzdüm. Ölümüm Leyla'ya dert oldu. Yaşamam sana.
Hayır. Hayır, bu doğru değil. Ben seninle geçirdiğim tek bir günden bile şikayet etmedim.